Bugün çok sevdiğimiz çimlerin bir kısmına veda edeceğiz. Tarımı açacağız. E, bu ipin çekildiği yerden sağ tarafı yaklaşık on bir on iki metrekarelik bir alan. E, buradaki çimi sökeceğiz. E, sökme sebebimizin ilki kuraklık. Çimlerin su gereksinimi çok fazla. Bu yüzden çim alanlarda küçülmeye gidip e, bir tasarruf sağlayacağız. İkinci sebebi ise zaman. Burada otomatik sulama sistemi olmadığı için çim alanı elle suluyorum. E, sularken de çim alan ne kadar büyük olursa e, harcanan zaman da o kadar çok fazla oluyor. E, buna biçim işlemi de dahil. Burada da zamandan tasarrufa gitmiş olacağız. E, neden o tarafı söküyoruz? E, aslında burada da böyle marulların ekili olduğu bir alan var. Yani karşılıklı ekim dikim yapılabilecek alanlar olsun. E, şu anda durduğum balkonun önünde de çim alan bu şekilde kalacak. Bu da zaten seyir amaçlı, hem de güzel bir görüntü açısından. Burası da yolun iki tarafı. Ekim dikim yapılabil, ekim dikim yapılabilen alan olarak kalacak bahçede. Şimdi sökme işlemine başlayabiliriz. Havada biraz yağmurlu. Yağmur hızlanmazsa inşallah bugün sökeceğiz çimlerimizi. Oo. Gitti çapa.
Ne?
Çapa gitti. Kırıldı.
Kazmayla olur aslında.
Unutamıyorum ya. Nasıl kaybettik ya? O kadar da tohumunu aldım ettim. Çıkmadı bu. Belki de onun tohumundan bu üredi bu sefer de.
Çimleri sökerken toprağın içinde buna rastladım. Büyük ihtimalle bir zararlı, şu an pupa mı diyorlar, kuka mı diyorlar o evrede. Bunun içinden çıktıktan sonra zarar verecek yüksek ihtimal. Bunu şimdi bahçeden uzaklaştıracağım. Evet, çimleri sökerken toprağın içinde yine bir bu kurda rastladım. Ee, bu kurtlar bizim kıvırcıkların kökünden girerek içinden yiyor ve bir bakıyoruz ki kıvırcıkların yaprakları olduğu gibi yere çökmüş, solmuş. Tabi bunu içini açınca fark ediyoruz ki ta kökten yukarıya kadar kendine yol yapmış. İşte bunu yapan bu kurt. Pardon, gündüzleri gizleniyor. Gece ortaya çıkıp yapacağını yapıyor. Sonra tekrar toprağın içine giriyor. Biz de tabii bunu ne yapıyor, ne yiyor göremiyoruz. Suçlu bulundu. Şimdi bunu da bahçeden uzaklaştıracağım hemen. Videoyu burada başlatmıştım. Burada bitireyim. Üçüncü günün sonunda bu alanın tamamını <laughs> sökmeyi başarabildim. Bayağı yorucuydu, zorluydu. Tahmin ettiğimden zor çıktı gerçekten. Tabii Ramazan'ın da etkisi var. Biraz da hava yağışlıydı ilk iki gün. O yüzden de bırakmak zorunda kaldım belli bir müddet sonra. Şimdi şu kenardaki çimleri sökmedim. Yolun kenarındaki. Bunları sökmeme sebebim e, toprağın kaymaması. Yani oradaki çimler toprağı tutacaklar. E, mesela aşırı yağış aldığında bu yola düşen yağmur sularıyla oradaki toprak bu alana doğru akabilir. Çünkü oranın kotu biraz daha aşağıda yoldan. Onun için yani kısacası çimleri o yüzden bıraktım. Hata da yapmış olabilirim çünkü çimler oradan yayılmaya devam edecektir. Olsun, biraz böyle deneyelim. Eğer olmazsa onları da sökerim daha sonra. Bu alanda yapacağım ekim dikimle ilgili de bazı planlarım var. Bu Yabancıların, İngilizlerin YouTube'da gördüğüm kazı yapmadan, yani toprağı kazmadan yaptıkları yöntem var. Onu denemeyi düşünüyorum bu alanda. Videoyu burada sonlandırıyorum. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu ve bol bereketli günler dilerim. Hoşça kalın. Son bir hatırlatma. Bu videoda çim alanımızda küçülmeye gittik. Bunun sebebi ise suyu verimli şekilde kullanmaktı. Yani daha az su tüketmekti. Ee, sizlere de tavsiyem suyun bizler için sonsuz bir kaynak olmadığını unutmayalım ve bahçelerimizde de su kullanırken çok dikkatli olalım. Suyu en verimli şekilde ve en az şekilde kullanmaya çalışalım. Görüşürüz.